Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Göründüğü üzere bugün cıvıl cıvıl rengarenk bir lif modeli çalışmamız var. 5 rengimiz var. Mavi, mor, sarı, pembe ve beyaz rengimiz var. Sizler bugünkü anlatacağım modeli ister iki renk ister tek renk olarak örebilirsiniz veyahut arta kalan iplerinizi değerlendirmek adına da bu modelimizi örebilirsiniz arkadaşlar. Modelimde kullanacağım tığdan bahsetmek istiyorum. Lif modellerimde özellikle kullandığım silikon saplı 6 1.40 mm tığım arkadaşlar. Numarasının önemi yok ama çok fazla soruyorsunuz. Ben de her videoda belirtiyorum tığ numaramı. Sizlere eliniz yatkın olan herhangi bir tığ olabilir. Numarasının önemi yok. Tercih edebilirsiniz. Modelimizi de detaylı bir şekilde bilmeyenler için adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Yine her zamanki gibi model anlatımıma geçmeden önce de sizden küçük ricam. Lütfen kanalıma abone olun. Beni motive etmek adına sizlerin beğeni, yorumları, abonelikleriniz benim için değerli ve önemli arkadaşlar. Google Trends aramalarda da videolarımın birden çok kişiye ulaşması için sizlerin beğeni ve yorumları değerli ve önemli. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Renk ipimize başlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Orta zincirime batarak bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir. Tepe noktasına yine bir fıstık yapıyorum. 4 defa doladım, fıstık yaptım. Bunu kapatmıyorum. Başını doladım. Dibine de tekrar batarak başını 4 defa doladım, fıstık yapıyorum. Dip olduğu için başlangıç biraz batması zor oluyor. Yavaş yapacağım o yüzden. Şimdi ikisini beraber topladım. Bir zincir, bu ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Bu tarafa değil, bu tarafına ipimi sabitledim. Şimdi tekrar buraya bir fıstık, 2, 3, 4 defa doladım, kapattım. Bir zincir, Tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine de tekrardan bir fıstık. İkisini beraber topladım. Bu şekilde arada bir zincir çekiyorum. Buraya bir badem yapıyoruz tekrardan. Aynı şekilde bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini beraber kapattım. Bir, iki zincir. İpimi kesiyorum. Altta bir fıstığımız, bademimiz olmuştu. Şimdi ikiye çıktı. Bu şekilde arttırarak devam ediyoruz. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Diğer renk ipimi aldım. Tekrar buraya başına, beyaz bademin başına sabitledim. Tekrar buraya bir fıstık. Kapatıyorum. Bir zincir. Tepe noktasına tekrar bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine de bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Bir zincir, başını doladım. Bu araya bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir, tepe noktasına tekrar bir fıstık. Kapatmıyorum. Tekrar dibine de bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Bir zincir. Bu defa sonuna bir fıstık yapıyorum.
Topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Dibine bir fıstık. İkisini beraber topladım. Altta 2 idi, 3 fıstığa çıktı. Olabildiğince araları sık olsun arkadaşlar. Bir zincir çektim ama yine de arası ayrık oldu. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Bunu da kesiyorum. Tekrar başına sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık topladım. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine de bir fıstık. İkisini beraber topladım. Tekrar başını doladım. Bu araya bir fıstık topladım. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık. Fıstıklarımızı dolgun yapalım. İkisini beraber topladım. Başını doladım. Tekrardan bu araya bir fıstık. Topladım. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık.
Bir zincir. Bu defa en sonuncu fıstığımızın sonuna bir fıstık yapıyoruz. Kapattım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Dibine bir fıstık. İkisini beraber topladım. Bir veya iki zincir çekelim. İpimizi keselim. Gördüğünüz gibi artarak bademlerimiz devam ediyor. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Yine en başına sabitledim. Bir fıstık yapıyorum. Topladım. Tepe noktasına da bir tık hızlanacağım arkadaşlar. Artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Ama ben uzun uzadıya anlatmak istedim yine de. İkisini beraber topladım. Bir zincir bu boşluğumuza topladım. Bir zincir tepe noktasına, dibine bir fıstık. Tekrar bir sonraki araya Evet arkadaşlar, 4 oldu. Alt sırada da 4 bademimizde. Şimdi sonuncu 5. bademimi yapıyorum. Affedersiniz arkadaşlar, kameraya çarptı elim. Kusura bakmayın. Arada böyle problemler oluyor. Bir fıstık, tepe noktasına da bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine de bir fıstık. Evet arkadaşlar. Bu şekilde artarak devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5'i çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelesiye kadar arttırma yapalım. Yine buradan başlayacaksınız. Daha sonra aralara, en sonda en sonuncu bademimizin sonuna yapacaksınız bademlerimizi. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Oldukça basit zaten. Ben sonra tekrardan göstereyim. Ben de öreyim istediğim boyuta gelesiye kadar. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben 14 tane badem olasıya kadar ördüm bu şekilde. 14 ideal bir boyut lifinde olacağını düşünüyorum. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. Ben sarı renk ipimi alıyorum. Siz hangi renk sırası geldiyse o ipinizi alın. Daha önceleri bu başına de bademler yapıyorduk. Şimdi başına yapmıyoruz, zincirlere yapıyoruz. Bu şekilde eksiltme yapacağız. Bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık.
İkisini beraber topluyoruz. Artık biliyorsunuz zaten. Ben yine de iki tane badem yaparak tekrardan göstereyim. Arada bir zincir çektim. Bir sonraki zincir arasına bir fıstık kapattım. Tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne bu başına yapmadık gördüğünüz gibi, bu sonuna da yapmayacağız. Sadece zincirleri yaparak aynı şekilde eksilterek bunun gibi bir badem kalasıya kadar, bir bademle başladık. Bir badem kalasıya kadar eksiltelim. Daha sonra kenar oyasına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bir fıstık kalasıya kadar eksilttim. Bu biten tarafı, bu tarafta başladığımız kısım bu şekilde oldu. Şimdi kenar oyasına geçiyorum. Ben tekrardan mavi renk ipimle yapacağım kenar oyasını. Siz hangi renkle yapmak isterseniz o renkle yapabilirsiniz. Ben başladığım yerden başlıyorum kenar oyasını yapmaya. Buraya kenarına ipimi sabitledim. Buraya bir fıstık kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tepe noktasına pipirik yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. İkinci pipiri yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 3 tane fıstığımızın üzerine pipirik yaptım. Bu şekilde arada 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum buraya. Tekrar bir fıstık kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine 3 tane pipirik yapıyorum. Bu şekilde arada 2 zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum.
Bu şekilde bir fıstık üzerine 3 pipirik, arada 2 zincir çekerek bu köşeye kadar bu şekilde gelelim. Tekrardan göstereyim. Köşeye geldim ben. Bu şekilde bir kenarını döndüm. Köşeyi nasıl yapacağız? Köşeye tam normal yine bir fıstık üzerine 3 pipirik yaptım. Arada yine 2 zincir çekiyorum. Bu defa aralara değil arkadaşlar, bu fıstığımızın hemen şu başına, buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir. Tekrar 4 zincir. 1 2 3 4 zincir. Yine 3 tane pipiriğimi yaptım. 2 zincir. Bu fıstığımızın hemen buraya ilk, yani şu baş kısımlarına batarak devam edeceğiz. Fıstıklarımızı buraya yapacağız. 2 zincir yetersiz gelirse 3 zincir çekebiliriz. Zincir sayılarını siz ayarlayın, ara zincirlerini. 1 2 3 4 zincir. 3 tane pipirik yaptım. Arada 2 zincir buraya. Evet arkadaşlar, kenar oyasını bu şekilde tamamlayalım. Bütün köşelerini dönelim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Son şeklini aldı. Oldukça güzel, yumuşacık bir model oldu. Hem günlük kullanıma uygun hem de çeyizlik için kolaylıkla bir günde 1 veya 2 saatte örebileceğiniz bir model. Hem de şık. Renklerini de güzel kombinlediğiniz zaman çok hoş duracaktır. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça